Herkese merhaba. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Bugün 20 Haziran Pazar, saat 02.36. Bu geceki yayınımda sizlere BluTV'de yayınlanmakta olan Çıplak isimli dizisinin konusundan kısaca bahsedeceğim. Hatta direkt olarak blutv uygulamasından bu kısmı sizlere okuyacağım. Tam olarak yazdığı gibi yani. <clears throat> Şu an blutv uygulamasında Çıplak isimli dizinin içerisinde yer alıyorum ve dizi detay isimli kısmı sizlere yazdığı şekilde okuyacağım. Eylül babaannesiyle birlikte yaşamakta ve geçimini eskortluk yaparak kazanmaktadır. Tek isteği yeteri kadar para biriktirip Galler'e taşınmak ve orada kendine yeni bir hayat kurmaktır. Bir gece Instagram üzerinden onu bulan bir arkadaş grubunun bekarlığa veda partisine çağrılır. Eylül, sosyetik bir kızla evlenmek için gün sayan müstakbel damat Cem'e aşık olur. Cem de Eylül'den etkilenir. <clears throat> O geceden sonra Cem ve Eylül'ün hayatları birbirine karışmaya başlar. <clears throat> Bu aslında dizinin ilk sezonunun hikayesi genel anlamda. Tabii ben spoiler vermek istemiyorum kesinlikle. Ancak bu detay kısmı dizinin ilk sezonuna göre ayarlanmış diye düşünüyorum tamamen. Muhtemelen ikinci sezona yönelik herhangi bir güncelleme söz konusu değil detay kısmında. Şu an mesela ben oyuncular kısmına baktığımda genel olarak <clears throat> ilk sezonda yer alan karakterler var. Yani muhtemelen detay kısmında sadece ilk sezona göre eklemişler. İkinci sezonda toplam 8 bölümden oluşacak. İlk sezon toplam 8 bölümdü. Ve zaten bölüm süreleri de oldukça kısa. Zaten yine uygulamadan bakınca dizinin süresi 19 dakika olarak geçiyor ve genel olarak bölümler bu civarlarda 19, 20, 21, işte 22 olan var. Daha kısa olan Sanki vardı diye hatırlıyorum. Yanlış aklımda kalmadıysa emin değilim. Süreler gerçekten çok çok güzel. Yani televizyonda yayınlanan diziler gibi 1,5-2 saat ya da 3 saat gibi değil. Yani hani böyle bir Yüzüklerin Efendisi filmi izliyor gibi değil de gerçekten böyle çok kaliteli bir yerli dizi. Yani kalite ve yerli dizi kavramlarını yan yana koymak gerçekten çok zor ama Çıplak isimli dizi gerçekten bu kavramları yan yana getirmemizi gerek senaryo, gerek karakterler, gerek oyuncular açısından bize çok rahat bir şekilde sağlıyor. Yani çok aşırı kaliteli bir yerli yapım. Bence hatta bu dünya çapında kaliteli bir yapım. Çünkü bu tarz bir dizi bana kalırsa Netflix'te bile yok ve Netflix bile bu tarz bir diziyi yayınlamaz diye düşünüyorum. O yüzden blutv gerçekten çok cesurca bir iş yapıyor bu konuda, bu anlamda. Onlara özellikle teşekkür ediyorum ben. Ancak tabii dizinin yapımcılarına ayrıca aşırı miktarda teşekkür ediyorum. Gerçekten çok harika bir dizi çünkü. Dizinin içeriği, dizideki sahneler, dizinin asıl anlatmak istediği konu. Ben kesinlikle herhangi bir spoiler veya herhangi bir konuya girmeyeceğim ama merakınız varsa kesinlikle izleyin derim. Çünkü gerçekten çok kaliteli ve dizinin detayında olduğu gibi <clears throat> dizi Eylül isimli karakterin Galler'e gitmesi hayali üzerine yaptığı şeylerden ibaret. Yani mesela burada hemen yine okuyayım o kısmı sizlere. Bir gece Instagram üzerinden onu bulan bir arkadaş grubunun bekarlığa veda partisine çağrılır. Ve zaten dizi buradan sonra ilerlemeye başlıyor hikayesi. Çok güzel yerlere gidiyor. İlk sezon zaten çok çok iyi, çok çok kaliteli bir sezon. İkinci sezondan da şu an toplamda 5 bölüm yayınlandı. 5 bölümü de çokça beğendim. Zaten yani herhangi bir gün başlasanız, örneğin yarın başlasanız bile ya da bugün, yani bu yayını ne zaman dinleyeceksiniz ya da dinliyorsunuz bilmiyorum ama yayını dinlediğiniz an bile hemen diziye başlasanız çok kısa bir şekilde, çok hızlı bir şekilde ilk sezonu bitirebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi süresi çok kısa, 19-20 dakika. Yani 8 bölümü toplasanız Türk dizilerindeki bir bölüme eşdeğer ya oluyor ya da olmuyordur. Çünkü Türkiye'deki bir dizinin süresi maalesef örneğin saat akşam 8'de 9'da başlıyorsa bu dizi reklamlarla birlikte saat 11-12'yi çok rahat bir şekilde bulabiliyor. Ancak BluTV'de zaten reklamda olmadığı için çokça rahat bir şekilde diziyi kısa sürede bitirebiliyorsunuz. 8 bölüm ve çok kısa süreye sahip. O yüzden hiç sıkılacağınızı da düşünmüyorum. Aksine çok zevk alarak izleyeceğiniz bir dizi olacağından eminim diyebilirim. Ve kesinlikle yani BluTV'nin diğer içeriklerine de göz atmanızı öneririm. Çokça kaliteli diziler de var. Ancak bahsettiğim Çıplak isimli diziyi özellikle bu yayınımı dinleyen herkese öneriyorum. Gerçekten kaliteli ve harika bir yapım. Tüm yapım ekibine özellikle yönetmen Can Evrenol'a ve senarist Merve Göntem'e çok çok teşekkürlerimi sunuyorum burada. Böyle bir kaliteli yapım için. Ve daha fazla yayını uzatmak istemiyorum. Şu an toplam 7,5 dakikaya geçmiş durumda. Yani umarım diziyi izlersiniz, diziyi beğenirsiniz. Ki izlediğiniz takdirde beğeneceğinizi düşünüyorum. Yani pişman olmazsınız bence. Çünkü adı gibi gerçekten çıplak bir dizi. <laughs> Çok hoş bir dizi. Çok kaliteli. Kaliteli kelimesini özellikle çokça vurguladım. Çünkü maalesef ülkemizdeki dizilerde pek kalite kavramı bulunmuyor maalesef. Ama birkaç dizi hariç işte bunlara örnek olarak Şahsiyet dizisini de gösterebilirim. Şahsiyet ve Çıplak en güzel iki örnek olur herhalde. Ve yayını burada bitiriyorum. Yayınımı dinleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki podcast yayınımda görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler ve mutlu geceler dilerim.